Tarımda cesursan sen de kazan.
Cesursan Filtre'ye hoş geldiniz. Firmamız Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde olup arkanızda görmüş olduğunuz Ankara Caddesi'nin yanı başındadır. dört bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere beş bin metrekare alan üstünde faaliyet göstermekteyiz. İsterseniz buyurun fabrikamızı gezelim. Görmüş olduğunuz bu bölüm firmamızın idari bölümüdür. Ar-Ge üretim, pazarlama, satın alma, muhasebe ve finans konularının planlandığı ve hayata geçirildiği yer burasıdır. Misafirlerimizi ağırladığımız bölüm, Cesursan Filtre ile tanıştırdığımız ve onları bilgilendirdiğimiz bölüm de burasıdır. İsterseniz buyurun bir de üretim bölümümüzü görelim. Bu bölüm üretim bölümümüzün birinci holüdür. Arkamda gördüğünüz kısımlarda filtrelerimizin ve çeşitli işlemlerimizin kaynak imalatları yapılır. Bu kısımda saç kıvırma işlemleri, önümüzde gördüğümüz kısımlarda da testere kesim ve matkap delim işlemleri kullanılmakta. Cesursan Filtre'nin oluşturulduğu, hayata geçirildiği bölüm bu bölümdür. Bu bölüm üretim bölümümüzün ikinci holüdür. Burada gerek limanlar için beton kalıpları, boiler kazanları, su depoları ve çeşitli metal işlemlerini bu bölümde yapmaktayız. Bu gördüğünüz Ege Üniversitesi'nin damlama hortum test havuzudur. Çeşitli imalatları bu bölümde yapmaktayız. Bu bölüm filtrelerimizin boyadan sonra montaj yapıldığı ve depolandığı bölümdür. Aynı zamanda boiler tarzı yaptığımız ürünlerin de depolandığı bölümdür. Ana depomuz bu bölümdür. Bu bölüm sevkiyat ve depolama bölümümüzdür. Sevkiyata hazır olan mallar bu bölüm, bu bölüme getirilir ve kullanıcı ve çiftçilere buradan sevk edilir. İsterseniz bir de Cesursan Filtre'yi kullanan çiftçimizi ziyaret edelim. Buyurun. Evet, şimdi de Yiğitler'de yedi yüz yıllık çınar ağacının gölgesinde elli dönümlük şeftali bahçesindeyiz. Refik abimizi bu şeftali bahçesini damlama sistemiyle sulamakta ve yüz yirmi ton saat kapasiteli Cesursan Filtre kullanmakta. Şimdi sözü Refik abiye bırakalım ve Cesursan Filtre'nin ne gibi faydalarını görmüş bize anlasın.
Evet, söylediğimiz gibi burası elli dekarlık bahçe, şeftali bahçesi. Cesursan Filtre ile bizim yaklaşık iki yıl oldu tanışmamız. Daha önceki eski sistem filtreleri kullandığımızda sürekli her sulamada filtreyi temizlememiz gerekiyordu. Ama Cesursan filtreyi taktıktan sonra hiç temizlemeden gayet düzenli bir sulama yapabiliyoruz. Suyumuzu gayet güzel temizliyor. Kum tankıyla dışarıya tahliye yapıyoruz. Gübrememiz, sulamamız, randımanımız her şey yönüyle arttı.
Teşekkür ederim Refik abi.
Bir şey değil abi. Sağ ol.
Tarımda cesursan sen de kazan.